Bir Erdoğan Berker bestesiyle karşınızdayız. Makam Nihavent. Güfte Ayten Baykal'a ait. İçimde ilk aşkın ilk baharı var. Başımda esiyor o eski rüzgar.
İçimde ilk aşkın ilk baharı var. Başımda esiyor o eski rüzgar. İçimde ilk aşkın ilk baharı var. Başımda esiyor o eski rüzgar. Yüzümde çizgiler, saçlarımda kar. Yorgunum, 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 yıllar yorgunum, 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 yıllar.
Nerede ilk aşkın o ilk neşesi? Nerede toz pembe sevda bahçesi? Ah durmuyor içimde aşkın çeşmesi. Akıyor, akıyor, akıyor yıllar. Akıyor, akıyor, akıyor yıllar. Ah durmuyor içimde aşkın çeşmesi. Geçiyor, geçiyor, geçiyor yıllar. Geçiyor, geçiyor, geçiyor yıllar.
Ne varsa gönlümde hep harap şimdi. O güzel günlerim bir serap şimdi. Ne varsa gönlümde hep harap şimdi. O güzel günlerim bir serap şimdi. Aşkımsa yıllanmış bir şarap şimdi. Sarhoşum, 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 yıllar sarhoşum, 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 yıllar sarhoşum, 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 yıllar sarhoşum, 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 yıllar.